E, merhabalar.
Merhaba hocam. Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Murat Ölmez, Yükseliş Dershanesi Rehberlik Öğretmeniyim. Ee, şimdi siz de biliyorsunuz uzun yıllardır e, rehberlik sistemi biraz da öğrenciler tarafından çok anlaşılamadı. Ee, ama özellikle tercih döneminde öğrencilerin yanlış tercih yapmaması için bu Y K S sürecinde mutlaka bu konu uzmanlarından, yani rehber öğretmenlerinden başta olmak üzere e, destek almalarında fayda var diyorum.
Hocam biliyorsunuz ki bugün milyonlarca öğrencinin girdiği Y K S, Y K S sonuçları açıklandı. Öğrencilerin nasıl bir yol bekliyor?
Şimdi e, beklediğimizden Ö S Y M bir gün önce açıkladı. E, normalde on yedisinde açıklaması lazımdı, on altısında açıkladı. E, biraz da öğrencilerin heyecanı atması için güzel bir şey oldu. Bir gün daha kazandılar bu anlamda. Ama <coughs> öğrenciler için en stresli dönem başladı. Çünkü büyük bir emek veriliyor, aylarca çalışılıyor, yıllarca çalışılıyor. Sonuç kısmı tercihler. Y K S sürecinde Ö S Y M önce bize birkaç gün içinde kılavuzu yayınlayacak. Kılavuz yayınlandıktan sonra tercih robotları yapılacak. Sizin de bildiğiniz gibi özellikle ikinci öğretimler kaldırılmasıyla birlikte, e, öğrencilerin kontenjanında bir tık azalmalar yapacak. Muhtemelen kelebek etkisi yapılacak. Yani her bölüm bunlardan olumsuz anlamda e, etkilenebilecek. Örnek veriyorum, işte mühendislik isteyen bir öğrenci ikinci öğretime gidemiyorsa başka bir şey de yazacaktır yanında. E, bu da her şeyin tabii sıralamasını yükseltebilecek. Öncelikle bizim elimizde olması gereken kılavuz. Kılavuz yayınlandıktan sonra tercih süreci bize tarihlerini verecek Ö S Y M. O tercih süreçlerinde biz tercihlere başlayacağız. Tercihlere başladığımız süreç içinde öğrencilerin özellikle ve özellikle, e, bu alanda uzman kişilerden yardım almaları lazım. E, bize düşen bir görev varsa biz kurum olarak da buradayız. Elimizden geleni yapmaya hazırız.
Y K S sonuçları açıklandı. Öğrencilere nasıl bir yol bekliyor?
Evet, bugün gerçekten güzel bir gündü. Öğrenciler e, stresli güne başladılar. Öğrenciler bugünü bekliyordu. E, açıkçası Ö S Y M bu sene hem bize hem öğrencileri yanılgıya sürükledi. Özellikle öğrenciler A Y T matematik kısmında ciddi anlamda sıkıntılar yaşadı. E, sıralamalar ciddi anlamda etkilendi. E, bir de biliyorsunuz ki YÖK'ün açıklamış olduğu e, bir şey daha vardı. O da e, özellikle ikinci öğretim programlarının çoğunu kapattılar. Yani artık akşam e, öğrenciler ders göremeyecek. Bundan ötürü ister istemez kontenjanlarda ciddi bir düşüş olacak. Yani geçen yıl örnek veriyorum bir milyon öğrenci üniversiteye yerleştiyse Bu sene beş yüz bin, altı yüz bin civarında bir öğrenci yerleşmesini bekliyoruz. Yani öğrencilerin işleri açıkçası biraz daha zorlaştı. Ama gelen sonuçlara baktığımızda sınavın zor olmasına rağmen e, ciddi anlamda e, sıralamanın çok fazla etkilenmediği, e, az biraz net yapan ve özellikle lise puanı yüksek olan öğrencilerin daha ileride olduğunu gördük. Şimdi bu saatten sonra öğrencilerin yapacağı şey şu: biz Ö S Y M'den sadece şunu bekliyoruz, kılavuzun yayınlanmasını bekliyoruz. Kılavuz yayınladıktan sonra öğrenciler e, bizlerle, başka kurumlardaki rehber hocalarıyla iletişime geçerek e, onlar için en ideal üniversitenin hangisi olduğu, hangi bölümü tercih edeceklerini araştıracaklar. Araştırma yaptıktan sonra zaten e, Ö S Y M'nin belirlediği tarihlerde de tercihlerini yaparak artık tercih sonucunu beklemeye geçecekler.
Peki gelecek vaat eden meslekler nelerdir?
Onu size şöyle açıklayayım. Aslında gelecek vaat eden mesleklerden kastımız şudur. Özellikle Doğu için geçerli bu kelime. Batı'da pek öyle e, meslek tercihleri olmaz. Şimdi Doğu'da e, neden meslek tercihleri önemli? Çünkü Doğu'da e, okuyan öğrenciler genellikle atanmak istedikleri bölümlere geçiyorlar. Oysa ki özel sektörde vardır. Özel sektörde de ciddi ciddi kazançlar vardır. Fakat öğrenci bunu ya da öğrencinin ailesi bunları pek e, istemiyor. E, dolayısıyla öğrencileri e, doğru rehberliklerle, e, doğru tercihlere yöneltmemiz lazım. Şu an gelecek vaat eden bölümler özellikle tıp, e, diş hekimliği, hemşirelik, ebelik, e, sınıf öğretmenliği, e, okul öncesi öğretmenlik, e, zihinsel engelli, e, bu tarz meslekler şu an rağbette ve atamaları daha basit. Ee, onun dışında özellikle fen edebiyat bölümlerinin çoğu önü kapatılıyor, sadece özel sektörde iş bulabilir. Ee, öğretmenlik zaten e, M E B'in de açıklamasına göre, açıkladığı şeylere göre artık çok fazla alım olmayacak. Bundan ötürü biz öğrencilerin hani öğretmenlikten ziyade bu az önce bahsettiğimiz, saydığımız e, meslekleri tercih etmelerinde yarar görüyoruz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Bahar Ateş, eşit ağırlık öğrencisiyim. Psikoloji bölümünü istiyorum.
Ben de Şevval, eşit ağırlık öğrencisiyim. E, hukuk bölümünü istiyorum.
Ee, Y K S,
Geçen yıl yeterli çalıştığımı düşünmediğim için bu yıl tekrardan çalışıp hedefime ulaşacağımı düşünüyorum.
Y K S sınavına hazırlanırken nasıl hazırlanıyorsunuz?
Dershaneye gidiyordum. Bir de artı kütüphaneye gidiyordum. Dershane yeterli gelmiyordu e, ders süresi olarak. Sonra işte evde tekrarımı falan yapıyordum. Bu şekilde.